Evet arkadaşlar, Agresif Doktor YouTube kanalında yine bir içindenGeçme serisinde sizlerle birlikteyiz. Bugün çok fazla uzun olmamak kaydıyla yayınımızı yapacağız arkadaşlar. Yeterli sayıya ulaştığımızda çeşitli ödüller olabilir. 20 Nisan'da büyük çekilişimiz var. Sizler de katılabilirsiniz. Agresif Doktor farkıyla oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Bu arada yayındaki arkadaşlar Groza ile 115.000 leş oldu. 14 milyon 840 bin hasar. 115.000 leş. Çok şükür Türkiye birinciliği bizde arkadaşlar. Klan olarak da dünya ikinciliğini kazanmıştık 3 ay önce.
The blue team has scored for the first time.
Bakalım önümüzdeki ay başımıza neler gelecek. Kardeş sen şu elindeki M24'ü bir bırak. Bir adam gibi oynamaya başla. Bir de böyle takımlar geliyor ya karşıda. Ulan oğlum M24 ile oynayamıyorsun. Niye alıyorsun? Oynayamadığın silah eline. İnek.
Target down. Cover me.
Yat yat sen hiç yerinden kalkma yat. Sen yerinden hiç hiç kalkma birader sen yerinden.
Killing spree for the blue team.
Ne la adam ölümsüz çıktı la. Adamlar fena direniyorlar ha.
Enemy down. Target down.
İyi direniyorlardı ama bilmedikleri bir şey vardı. Agresif Doktor. Agresif Doktor burada oğlum. Fury Ersin abi ne çağırdı? Agresif Doktor'la bir oynasın lan. 15 yıldır oyun oynuyorum. Ersin abim beni yensin şu hangarda, oyunu bırakacağım. 15 yıldır oynuyorum bak, 15 yıldır. YouTube'a yaz Agresif Doktor diye. Ersin inşallah bir gün denk gelir de oynarız.
Cover me.
Arkadaşlar 120 bin leş oldu. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Elhamdülillah çok şükür. Groza ile 120 bin leş. M4 ile 62 bin leş. Yani 182 bin leş oldu arkadaşlar. 182 bin. 15 milyon hasar. 15 milyon. O yüzden inşallah Allah izin verirse Ersin ve Mezarcı kardeşlerimiz normal klanlarda bir yerlere gelirken Agresif Doktor klanı da arkadaşlar Evo alanında dünya derecesi yapacak. Zaten yapmıştık 2 ay önce. Dünya ikincisi olmuştuk. İnşallah Allah'ım nasip ederse Türk bayrağımızı Dünya derecesinde de arkadaşlar dalgalandıracağız. Haydi gençler! Haydi gençler! Haydi gençler! Abi AK ile oynamıyor mu demiş. Kardeşlerim AK ile 52.000 leş var. Oynamaz olur muyuz? AK ile de oynuyoruz da.
Clear! Cover me!
Şimdi Groza'yı 200.000 yapmaya çalışıyorum.
Dead!
Allah'ın nasip ederse. Allah'ın takdiri. Çalışırsanız olur.
Great! You're about to win!
Niye olmasın?
The blue team is about to win.
Evet, 35-25. Adamlar iyi direndiler yalnız ya. Şimdiye çoktan bitmeleri lazımdı bunların. Adamlar güzel direndiler. Helal olsun çocuklara. Çoktan bitirirdim ben bunları da. Çok pusuyorlar. Çok duvar yapıyorlar. Çok. Hiç duvar arkasından hiç çıkmadılar.
Reloading! No mercy!
Abi adama bak ya. Adam oyun bitmiş hala kendi sahasında yerde yatıyor ya. Oğlum oyun bitti. Oyun oyun. Sansarlar.
Blue team victory!
Helal. Ümitcan'a bak Ümitcan'a. Aferin lan Ümitcan. Ümitcan son kili aldı. Ersin abine Discord'da yetkilisi varsa söyle tabii ya. Buyursun gelsin. Oğlum Ersin abin için değil ki, ben herkese söylüyorum. Türkiye'deki büyük çaplı yayın yapan herkese söylüyorum. Ev alanında kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Herkese söylüyorum yani, bu lafım herkese. Yani arkadaşlar 120 bin leş ya Groza'yla. Ha belki Ersin M24'te beni yenebilir ama Groza'yla çok zor ya işe. Yani Groza'nın imparatoru biziz arkadaşlar. İnanmıyorsanız göstereyim yani. 118 bin leş oldu bu şeyde. Önce öbür hesabı saymıyorum. Bakın şimdi. Bak şimdi. 111 binmiş pardon. 111.795 leş. 14 milyon 491 bin hasar. 41 bin kafadan vuruş. Ya birçok adamın oynadığı oyun kadar biz kafadan vurmuşuz. Tek maçta en çok leş 37. Tek maçta en çok kafadan vurma 25. Adamlar intihar etmiştir lan. <laughs> 25 kişiyi kafadan vurmuşum tek maçta. Evet, içindenGeçme serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben kimseden korkmuyorum. Kendine güvenen, Türkiye'de derece yapıyorum diyen adamları da bekliyoruz kanalımıza. Allah'ın izniyle kimseden bir korkumuz yok arkadaşlar.
Melisa kardeşim, seninle 1 vs 1 atamayız kardeşim. Seninle atamayız güzel kardeşim. Senin 60.000... Şimdi normal kullanıcılardan 60.000'in üzerinde leş istiyorum arkadaşlar.
Let's go.
Yani 60.000'den fazla leşin varsa gel benimle vs at. Onun dışında oynayamıyorum. Yani alıyorum, adam hile açıyor. Alıyorum, adam dalga geçiyor. Alıyorum, adam 40'a 1 yenilenler var ya vs atmak isteyenlerden. Şimdi ben bu adamla zaman kaybettiğim zaman sıkıntı olur. O yüzden yani vs atmak istiyorsanız önce bir 60.000 leş yapın. Yani benim leş sayımın yarısı kadar yapın. Ondan sonra gelin.
Down. Reloading. Cover me. Nice shot.
Öyle ben yenerim demekle yenilmiyor yani.
Reloading.
Ha, buradan sesleniyorum dediğim gibi. Türkiye çapındaki bütün oyunculara kafa tutuyorum. Kendine güvenen varsa gelsin.
The blue team is unstoppable!
Bunu büyüklük olarak söylemiyorum arkadaşlar. Onu da anlatayım da yani. Bu 2003-2004 yılında biz milli takımlarda oyun oynuyorduk. Yani şimdi yılların bir tecrübesi var. Kaç yıldır oyun oynuyoruz? 10, 15 yıldır, 17 yıldır oyun oynuyoruz. Ona göre söylüyoruz yani. Yoksa laf olsun diye söylemiyoruz. Ulan birini aldım, öbürü beni aldı ya. Gençler biraz ciddi oynayalım gençler. Hadi şunları dağıtalım beyler. Oo, bir numara adamı haşet etti la. Helal olsun, güzel vurdu. Güzel vurdu çocuk. Sağdalar, sağdalar. Destek, destek. Aldım birini. Aldım öbürünü. Tamam, çok güzel, çok güzel. Aa, ortadan gelmiş lan. Abi üçünü de aldım da ortadan. Arkadaşlar ortayı kaçırmayın gençler. Yani yayındaki arkadaşlara bir şey söylüyorum. Arkadaşlar bakın, kendinize güvenin. Hiç kimse yenilmez değildir. Ben de dahil, ben de yenilirim. Sadece ben şunu söylüyorum. Hiç kimse yenilmez değildir. Ama kendinize de güvenin. O yüzden ben kendime güveniyorum ve diyorum ki Türkiye çapında, dünya çapında hani normal maçlarda çok iyi olduğunu söyleyenler varsa ev alanında buyursun gelsin. Biz ev alanı oyuncusuyuz. Bizim klanımız Evo klanı. Dünya ikincisi olduk. Yani hiç kimse durduk yere dünya ikincisi olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Hiç kimse durduk yere babasının hayrına dünya ikincisi olmaz. Nasıl Ersin'dir, Mezarcı'dır, normal klasik maçlarda derece yapıyorsa hiç kimse durduk yere derece yapmaz. Kimseye de o dereceleri havadan vermezler yani.
Cover me.
Ah ah be, adam beleşten öldürdü beni ya. Beleşten öldürdü. Agresif Doktor çekilişi ne zaman? Agresif Doktor çekilişi 10 Nisan, 20 Nisan'da arkadaşlar. 20 Nisan'da. Abi şuna bak, tek atıyor ya. Gençler sağ tarafta adamlar da gitmeyin ya. Adamlar tek atıyor ha. Adamları fena kızdırdık. Adamlar herhalde hile açtı. Adamları fena kızdırdık ha. Gençler ölmeyin de şunları bir yenelim ya. Evet 32 olduk. Ölme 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 ölme. Gösterme.
Team doesn't have a lot of time left.
Gösterme, alacağız. Gösterme abim, gösterme la, gösterme la, gösterme güzel kardeşim, gösterme la. Abi çocukları dağıttılar, duman etti adamlar ya. Adamlar çok kızdırdık. Adamlar çocukları haşet etti la adamlar. Vallahi çocukları haşet etti adamlar ha. Neyse 21 kill arkadaşlar. Ha, bizim elemanı öldürecekler.
Red team victory.
<laughs> Çocukları mahvettiler yemin ediyorum. <laughs> Çocuk baksana 4 kill almış çocuk. Evet arkadaşlar 21 kill'le gelen mükemmel bir birincilik diyecektim ama mükemmel bir birincilik olmadı. Maalesef bu sefer olmadı arkadaşlar. Umarız beğenmişsinizdir. İçindenGeçme videolarımızın devamı gelecek siz değerli kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka içindenGeçme videosunda görüşürüz arkadaşlar. Yayınımız devam ediyor.